İşte insanlığın yaratılması sürecini bu büyük felaket başlatmıştı. Kaybettikleri rezervlerini hızla telafi etmek için çok sayıda işçiye ihtiyaçları vardı. Böylece gen mühendisliği çalışmalarına başladılar. Dünya ise onlar için arada bir uğrayarak evrim sürecini denetledikleri dev bir laboratuvardı. Ve deneyler başladı. Önce başarısız insansılar, prototipler yaratıldı. Bunlar gittikçe geliştirildi ve son halini aldı. Bugün paleontologların anlattığı dik yürüyen insan iki milyon yıl önce yaratıldı. Bugünkü akıllı insan ise yaklaşık iki yüz bin yıl önce. İlk başlarda sadece bir ihtiyaçtan doğan insanlığın yaratılması daha sonra geri döndürülemez zincirleme olayları başlattı. Bu yeni işçileri beslemek gerekiyordu. Ama onlara kendi kendilerine yetmelerini öğretmek daha akıllıcaydı.